Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın operasyon sinyalinin ardından Suriye'de önemli gelişmeler yaşanıyor. Askeri hazırlıklarını tamamlayan Suriye Milli Ordusu, Türkiye'nin savaş emrini bekliyor. PYD sözcüsü ise bölgedeki hareketliliği Rusya ve Amerika'ya bildirdiğini açıklıyor ve Rusya, Kamışlı'da askeri varlığını arttırmaya devam ediyor. Yani yine sözde PYD ama asıl Amerika ve Rusya ile savaşacağız gibi görünüyor.
Siz Türkiye'yi birkaç tane zibidi terör örgütüne tercih etmeyeceksiniz, öyle mi?
Suriye'de muhaliflerin oluşturduğu Suriye Milli Ordusu'na bağlı gruplar, Kuzey ve Kuzeydoğu Suriye'deki Halep kırsalında ve Haseke bölgesinde savaş hazırlıklarını tamamladı. Çok sayıda askeri araç ve savaşçı sevk edilen ülkenin kuzeyinde yeniden askeri operasyonlar başlatmak için hazır olan savaşçılar, Türkiye'nin operasyon emrini bekliyor. Geçtiğimiz yıllarda Türk Silahlı Kuvvetleri ve muhalif güçler, Suriye topraklarında Fırat Kalkanı Harekatı, Zeytin Dalı Harekatı ve Barış Pınarı Harekatı olmak üzere 3 askeri operasyon gerçekleştirdi. Askeri güçler, sınır şeridinin büyük kısımlarının yanı sıra birçok şehir ve bölgeyi kontrol altına almayı başardı.
Bütün bunlara yönelik görüşmeler ne şekilde sonuçlanırsa sonuçlansın, biz Fırat'ın doğusundaki terör koridorunu paramparça etmekte kararlıyız.
Fakat değinmemiz gereken kritik bir nokta daha var. Rusya, Suriye'nin kuzeyindeki Kamışlı Havalimanı'na geçtiğimiz günlerde Su-35 savaş uçaklarını sevk etmesinin ardından yine bölgede eğitim uçuşları gerçekleştirdi. Lübnan gazetesi El Ahbar'ın haberine göre Rus savaş uçakları, Türk Silahlı Kuvvetleri ve Özgür Suriye Ordusu kontrolündeki Resulayn bölgesi üstünde eğitim uçuşları gerçekleştirdi. Gazete, Rusya'nın Suriye'nin kuzeyinde ve kuzeydoğusundaki askeri faaliyetlerini artırmasının, Haseke ve Rakka'yı bağlayan uluslararası karayolunun açık kalmasını garantiye almak ve Tel Rıfat cephesinde olası bir çatışmada Halep'in güvenliğinin sağlanması amacını taşıdığı yorumunu yaptı.
Öte yandan Rusya'nın savaş uçakları konuşlandırdığı noktalara genellikle hava savunma, radar ve elektronik harp sistemlerinin de eşlik ettiği belirtilen haberde, bu gerçekleşirse Rusya'nın gözünün Kamışlı Havalimanı'na 4 kilometreden fazla olmayan bir uzaklıktaki Amerikan üssüne daha yakınlaşmış olacağı yorumu yapıldı.
Bizim bu sınır ötesi harekatımızın altında güneyimizde bir terör devleti kurulmasını engellemek var. Biz buna çalışıyoruz.
Bu arada PYD-YPG örgütü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Roma'daki G20 zirvesinde Amerikan Başkanı Joe Biden'la görüşmesi sonrası Amerika'dan yardım istediğini yineledi. İtalya'nın başkenti Roma'daki G20 zirvesinde yaklaşık bir saatlik bir görüşme gerçekleştiren Erdoğan ve Biden, Suriye, Libya, F-35 ve F-16 savaş uçakları gibi önemli konuları ele aldı. İki lider ayrıca Afgan mültecilere yardım ulaştırılması, Libya'daki seçimler, Doğu Akdeniz'deki gelişmeler ve Suriye'ye olası askeri harekat konularını görüştü. Erdoğan-Biden görüşmesinin hemen ardından açıklama yapan terör örgütünün sözcüsü Aram Hanna, temas hatları boyunca gerçekleştirilen ihlallerin ayrıntılarını Rus ve Amerikan kuvvetleriyle paylaştıklarını söyledi. Hanna, bölgedeki istikrarı temin etmek için Amerikan yönetimi ve uluslararası koalisyonla yakın işbirliği beklediklerini ifade ederek Amerikan yönetiminden yardım istedi. Hanna, uluslararası koalisyon ve Amerikan yönetimiyle seçkin bir ilişkiye sahibiz ve terörle mücadelede işbirliği yapıyoruz dedi. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Suriye Milli Ordusu'nun Menbiç, Tel Rıfat, Ayn İsa, Kobani ve Tel Temir bölgelerine yönelik asker, cephane ve zırhlı sevkiyatı hızla sürerken operasyon bölgelerine sevk edilen asker sayısı 9.000'i aştı. Suriye Milli Ordusu Sözcüsü Yusuf Hamud, operasyona dair taktik ve stratejinin belirlendiğini ve milli ordu olarak alacakları rolün belli olduğunu söyledi ve şunu dedi. Ankara'dan gelecek hücum emriyle binlerce kilometre karelik vatan toprağında daha PKK varlığı sona erecek. Türkiye ve Suriye Milli Ordusu'nun harekat hazırlıkları tüm hızıyla devam ederken terör örgütü PKK, Serhat Kod adlı teröristi Suriye'ye yeni sözde genel komutan olarak gönderdi. Serhat Kod adlı terörist, Dırbesiye'de Şahin Chloe ile birlikte Menbiç, Tel Rıfat, Ayn el Arap, Kobani, Ayn İsa ve Tel Temir bölge sözde sorumlularıyla özel toplantı yaptı. Tel Rıfat ve Ayn İsa'da bazı isimleri değiştiren Serhat Kod adlı terörist, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin harekatı sırasında teröristleri yönetecek. Operasyon öncesi ciddi panik yaşayan terör örgütü PKK, bir yandan Menbiç ve Tel Rıfat'ı rejime devretme amaçlı Şam'la görüşme trafiği başlatırken, diğer yandan Ayn el Arap ve Ayn İsa'da yaşayan elebaşlarının ailelerini Kamışlı'ya taşımaya başladı. PKK militanları özellikle Ayn el Arap'ta bulunan tapu ve nüfus kayıtları başta olmak üzere tüm evrakları da Kamışlı'ya götürüyor.
İşgal ettiği bölgelerde sözde askeri meclisler çatısı altında faaliyet yürüten PKK'nın Kandil'den bölgeye atadığı Serhat Kod adlı militan, Suriye'ye 2 hafta önce ve 30 kişilik ekibiyle geldi. Sıcak hat boyunca görevlendirilen sorumlu terör örgütü yöneticileri Şervan Derviş ve Mahmut Hidro, Mahmut Berhudan, Polat Can, Civan, Hamza, Rizgar, Şiro, Kendal, Çekdar, Recvar, Habat, Mustafa Heto, Serdal gibi isimlerden oluşuyor. Öte yandan PKK elebaşları Membiç ve Aynel Arap'ta sınır boyu kazılan tünellere patlayıcı yerleştirmesi ve çekilmeyle birlikte patlatılması talimatı verdiği öğrenildi. Suriye Milli Ordusu'nun en önemli bileşenlerinden Suriye Kurtuluş Cephesi üyesi Mustafa Secari, terör örgütü PKK'nın Suriye yapılanması PYD'ye karşı askeri operasyonlar başlatmak için askeri ve muharebe hazırlıklarının tamamlandığını söyledi. Şu anda harekat emri bekleniyor diyen Secari şu ifadeleri kullandı. Yapılacak askeri operasyon, daha önce Suriye'nin kuzeyinde Fırat Kalkanı Harekatı, Zeytin Dalı Harekatı ve Barış Pınarı Harekatı'nı başarıyla yürüttüğümüz gibi Türkiye Cumhuriyeti'ndeki müttefiklerimizin desteği ve katılımıyla gerçekleştirilecektir. Kuzey ve Kuzeydoğu Suriye'deki savaş, Suriyeli Kürt kardeşlere karşı verilecek bir savaş değil. Bilakis Fırat Kalkanı Harekatı, Zeytin Dalı Harekatı ve Barış Pınarı Harekatı'nın bölgeleri hala PYD'nin sivilleri hedef alan ve onları sindirmeyi amaçlayan terör saldırılarına maruz kalırken, Suriye topraklarının gasp edilmesine, Suriye petrolünün çalınmasına, yerel kaynaklara ve zenginliklere el konulmasına ve yapay sınırların ihlaline izin vermemek için PKK adı altında sınır ötesi teröre ve Suriye'deki terör kollarına karşı verilecek bir savaştır. Suriye muhalefet güçlerinin tutumu ulusal ve ahlaki ilkelere ve Suriye'nin ulvi çıkarlarına dayalı değişmez bir tutumdur. Kürt kardeşler Suriye'nin dokusunun bir parçasıdır. Washington'ın SDG'den uzaklaşması ve PKK örgütünün Suriye halkına ve komşu ülkelere yönelik saldırgan ve korkutucu uygulamalarının Suriye'deki Kürt birliklerinin ve PKK'nın çeşitli kolları aracılığıyla gençleri terör faaliyetlerine dahil ederek Suriye Kürtleri için en büyük tehlikeyi oluşturduğunu anlaması gerekiyor, diyen Secari, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve Suriye Milli Ordusu'nun Kuzey Suriye'deki Tel Rıfat ve çevresinde ve Kuzeydoğu Suriye'deki Ayn İsa, Tel Temir, Ayn el Arap, Malikiye ve Haseke kırsalında yaklaşık 35 bin savaşçıdan oluşan Türk-Suriye askeri güçleriyle SDG'ye karşı yeni bir savaşa girmek üzere son zamanlarda bütün askeri ve muharebe hazırlıklarını tamamladıklarını söyledi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ise Amerika ve Rusya teröristleri 30 kilometre güneye çıkaracaktı. Sözler tutulmadı. Temizlik için gerekeni biz yapacağız diyerek net mesajlar verdi. PKK-YPG terör örgütlerinin Türkiye'ye roket atma menzilinin aşağı yukarı 30 kilometre olduğunu söyleyen Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Biz özellikle Fırat Kalkanı Harekatı'nı da başlattıktan sonra Amerika ve Rusya ile bir mutabakata varmıştık. Her iki ülkede bu bölgedeki teröristleri en az 30 kilometre güneye çıkaracaktı. Rusya Tel Rıfat bölgesinde ve Menbiç bölgesindeki PKK'lıları da buradan temizleyecekti. Bu sözler maalesef tutulmadı. Dolayısıyla son yapılan saldırıların bölgedeki sivillere yönelik de bize yönelik de yapılan saldırılarda Amerika'nın ve Rusya'nın sorumluluğu var. Çünkü sözlerinde durmadılar. Bunlar sözlerinde durmadığına göre ve teröristler bu bölgede saldırılarını arttırdığına göre bizim de yapmamız gereken şey nedir? Kendi göbeğimizi kendimiz kesmek, dedi. Bu bölgelerden teröristlerin temizlenmesi için ne gerekiyorsa yapılacağını bildiren Çavuşoğlu, Amerika açıklama yapıyor. Müttefikimize Suriye'den gelen saldırıları kınıyoruz diyor. Bu silahları kim veriyor? Kim eğitiyor bu teröristleri? Sen eğitiyorsun, sen silah veriyorsun, sonra da göstermelik bir kınama açıklaması yapıyorsun. Burada samimiyetsizlik apaçık ortadadır. Sözlerinde durmadıkları için kendi güvenliğimiz adına gerekeni yapacağız ifadelerini kullandı.